Başka bir konuyla devam edeceğiz. Malum açılışta ifade ettik. Jeopolitik riskler had safhada. Donald Trump ülkelere tarifeler getirmeye devam ediyor. Bir yandan ticari tarifeleri konuşuyoruz. Öte yandan Amerikan Başkanı Donald Trump geçtiğimiz senenin başından itibaren ülkelerin minerallerine deyim yerindeyse çöküyor. Önce Ukrayna ve Rusya savaşını bitireceğim deyip Ukrayna ile mineraller üzerinden anlaşma yapmaya çalıştı ve bunu gerçekleştirdiğini ifade ediyor. Öte yandan Venezuela'nın petrolüne çöken Donald Trump şu sıralardaysa Grönland'a kafayı takmış durumda ve ya alacağız ya alacağız diyor. Peki bu mineraller neden önemli? Otomotiv sektörü için ne ifade ediyor? Sektörde bir dinamizm kaybına sebebiyet verecek mi? Konuşacağız. Bizlere Garanti B B V A Tüketici Finansmanı Direktörü Sayın Koray Öztopçu eşlik edecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Gündem oldukça yoğun.
Gündem çok yoğun.
Sektörü de ilgilendiren bir gelişme.
Evet, özellikle bir senedir sizin de bahsettiğiniz gibi ben hemen e, konuya girmek isterim izin verirseniz.
Buyurunuz.
Tabii e, kritik hammaddeler otomotiv sektörü için e, inanılmaz derecede önemli. Neden önemli derseniz elbette ki elektrikli araçların özellikle artan talebi, özellikle müşteri tarafındaki, tüketiciler tarafındaki artan talebi ve otomotiv ekosistemindeki dönüşüm bizi bu noktalara getirdiğini söyleyebilirim. Ee, dünya otomotiv sektörüne şöyle bir genel bakış açısıyla bakarsak yılda yaklaşık doksan milyon adet araç satılıyor. Ve bu doksan milyon adetin de ağırlığını incelediğimizde Çin artık otuz milyon adetlik baremlerini aştığını görebiliyoruz.
Çok ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir rakam. Dünyanın en büyük ihracatçısı konumuna geldi otomotiv sektörüne. Bizim doksanlarda bildiğimiz Asya, Japonya artık bayrağı Çin'e devretmiş durumda. Keza Kore'de öyle. Devamında inceler, incelersek Avrupa yaklaşık on üç milyon adet, Amerika on iki milyon adetlerde bu seyirde devam ediyor ve inanılmaz bir e, savaş var burada. Neden? Ekosistem için önemli bir adım elektrikli araçlar ve işte siz de bahsettiniz. E, A B D seçimleri öncesinde biliyorsunuz Biden döneminde Chips Act ile birlikte başlayan özellikle otomotiv sektöründe lider olma isteği ve kaynaklara ilk ulaşma isteği şimdi devamında kritik hammaddeler, kritik hammaddelerle esasında baktığınızda nereye gidiyor? Enerji depolamaya gidiyor. Enerji depolama o kadar önemli olacak ki özellikle bu batarya sektörünün iki bin otuzlarda altı yüz milyar dolarlık bir kapasiteye, bir e, açıkçası ekonomiye ulaşması bekleniyor ve bu çok büyük bir rakam otomotiv ekosistemi açısından. Ve dönüşüm o kadar hızlı ki depolama, şimdi neleri konuşuyoruz? Kullandığımız özellikle bataryalar, şimdi lityum bataryalar. Yani bizim mevcutta araçlarımızda kullandığımız batarya sistemleri lityum. Ve burada katı hal bataryalarından bahsediyoruz. Ve dönüşüm işte Çin'de inceliyoruz. Artık katı hal bataryaların deniyorlar. İşte bin, bin iki yüz kilometre menzillerden bahsediyoruz. Ve bu sadece otomotivde de sınırlı değil.
uçaklarda, onun dışında güneş enerji sistemlerinin depolamasında, büyük enerji sistemlerinin depolamasında kritik hammaddeler daha da önemli olacak gibi gözüküyor. Şimdi e, ne dedik? E, seçimler öncesinde CHIPS Act, yani ne dediler? Dediler ki özellikle o dönem hatırlarsınız Çin-Tayvan gerilimi vardı. Ve Amerika dedi ki artık CHIPS Act'le ben e, teşvik vereceğim. Geleceksiniz. E, benim belirlediğim yerlerde e, Amerika'da e, çip yatırımı yapacaksınız dedi. Daha sonrasında seçimler sonrasında da neyle karşılaştık? Tarifeler. Farklı farklı ülkelere Avrupa, Kanada, Meksika ve Çin. Şimdi bunlar neden önemli? Ee, Avrupa için baktığınızda Avrupa'nın ihracatının yaklaşık olarak yüzde dokuzu Amerika'ya yapılıyor. Ve büyük bir kalemden bahsediyoruz. Buna rağmen Amerika'nın Avrupa'ya ihracatı otomotivde neredeyse yok. Öyle düşünebiliriz. O yüzden Amerika bir dengeyi sağlamak istiyor. Şimdi tabii otomotivde şehirler var. Nasıl şehirler var? Detroit, Amerika'nın otomotiv üretim merkezi. Avrupa'da Almanya, Frankfurt, Düsseldorf, Torino İtalya'da ve Çin'de yeni bir otomotiv merkezi kuruldu. Wuhu'yla Shenzhen. Bunlar çok büyük kapasiteli, özellikle otomotiv üretiminde bir numaralı yerlerden bir tanesi. Ve şimdi neyi konuşuyoruz? Sizin de bahsettiğiniz gibi Ukrayna ve Grönland. Ukrayna Avrupa'nın yaklaşık yüzde kırkını, yani Avrupa'daki üretilen bu kritik ham maddelerin yüzde kırkını barındırıyor. Ve şu an işgal edilen alanlar, yani Ukrayna'nın işgal edilen alanları da yaklaşık yüzde sekseni şu an Rusya'nın elinde. Ve baktığınızda Ukrayna'nın mevcuttaki e, sınırları içerisinde yer alan kısımlardaki kritik ham maddeler daha da önem arz ediyor. Şimdi ne var? Greenland, Grönland. O neden önemli? E, şimdi Grönland esasında yeni tartışılan bir konu değil. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında Amerika'nın her zaman gündeminde olan ve o zaman da kritik ham maddeleriyle birlikte tartışılan konulardan, tartışılan yerlerden bir tanesiydi. Ama kritik ham maddeler öne çıkmasıyla birlikte bir de tabii ne önemli? Küresel ısınma. Bakın küresel ısınmayla Greenland, Grönland'daki artık e, madenlerin çıkarıl, çıkarılabilmesi daha da mümkün hale gelecek. Diğer ikinci konu nedir? Lojistik. Küresel ısınmayla beraber gene o alan lojistik anlamında büyük imkanlar veriyor. Özellikle O bölgede çıkarım yapacak olan ülkeler açısından. Ve Grönland çok büyük bir tartışma noktası. Şimdi bakarsanız Rusya, Çin, Amerika ve Danimarka. Bunların arasında ciddi bir tartışma var. Ve bunun gideceği noktada şu, herkes otomotiv sektöründe ve batarya depolama sektöründe Grönland üzerinden bir numara olmak isteği içerisinde. Çünkü
Şu an lider, pazar lideri Çin mi?
Çin. Çin'in tabii
Amerika'nın amacı o zaman Çin'i durdurup kendisinin önüne geçmesi.
kesinlikle, kesinlikle. Çünkü Çin'in yaptığı dönüşüm biliyorsunuz doksanlarda Made in China ile bunu gerçekleştirdi. Hatta Çin'e karşı yapılan bu adımların büyük bir çoğunluğu özellikle Çin'in kurduğu fonlar, teşvikleri e, dikkate aldı. Neydi bu teşvikler? Özellikle üretici firmalar Çin hükümetinden ciddi teşvikler alarak üretim yapıyorlar ve fiyat rekabetinde de o ülkelerde e, yerel üreticilerle birlikte rekabet ediyorlardı. Şimdi mevcut vergilerle birlikte hem Avrupa hem de Amerika'da koyulan e, ek vergilerle birlikte artık bu ihracat Çin açısından çok zor bir döneme girdi ve asıl adım şimdi bundan sonra nasıl gelecek? Yerinde üretimle gelecek. Benim en fazla savunduğum noktalardan bir tanesi bu. Şimdi neden bunu savunuyorum? Çin'in yapacağı en büyük stratejik adım Avrupa'da ve Amerika'da artık yatırım yaparak, yani Çin'den üretim yapıp ihracat yaparak değil, bu bölgelerde üretim yaparak satış yapma yöntemine geçecek. Ama bu da bildiğiniz gibi kolay bir adım değil. Neden? E, ciddi bir tedarikçi sistemi kurmak gerekiyor. Otomotiv sadece üretimle değil, aynı zamanda bütün tedarikçi yapılarının, yani e, parçalarının, parça üreticilerin hepsinin bir arada bulunduğu noktalarla üret, noktalardan üretim yapıldığı zaman feasible hale geliyor. Çünkü artık bizim için tüketiciler açısından affordability, yani ulaşabilirlik daha da önemli bir hale gelecek. Ve burada benim önemli üzerinde durduğum konulardan bir tanesi de Türkiye'nin bu alandaki artan önemi. Çünkü Türkiye, bak, Türkiye burada şöyle düşünün, bir lojistik anlamda bir liman gibi düşünebilirsiniz.
Nasıl bir öneme sahip Türkiye burada?
Yani bu alandan, yani ülkemizden hem Avrupa'ya hem de diğer ülkelere rahatlıkla lojistik anlamda ihracat yapabilme imkanına sahip olabilirler. Bir de Türkiye'nin aynı zamanda Gümrük Birliği Anlaşması var ve serbest ticaret anlaşmaları da var. Diğer üçüncü konu da nedir? İşçilik. İşçilik Türkiye'de çok kalifiye. Bakın Türkiye iki milyon kapasitesiyle Avrupa'da dördüncü sırada. Dünyada on iki on üç arasında ve birçok büyük Avrupa ülkesinden önde. Bu bence çok önemli noktalardan bir tanesi. İşte biliyorsunuz geçen haftalarda açıklandı. iki bin yirmi beş yılı ihracatımız kırk bir buçuk milyar doları aştı. Ve bu rakam daha da yukarılara çıkabilir. Nasıl çıkacaktır? Elbette ki özellikle Çin gibi diğer ülkelerin özellikle Avrupa'ya ihracat yapabilmek için yapacağı yatırımlarla bu imkan daha da fazla gelişecektir. Ama bence en önemli konulardan bir tanesi, en önemli konulardan bir tanesi de Ar-Ge.
Türkiye özellikle Ar Ge kapsamında da farklı adımlar atabileceğini ben düşünüyorum. Nedir? Batarya konuşuyoruz, kritik hammaddeler konuşuyoruz. Hı hı. Bunların hepsi yeni teknolojiler. Ve dünyada otomotiv ekosistemi o kadar hızlı değişiyor ki, bakın bahsettik doksanlarda en büyük ihracatçı Japonya iken, değil mi? Şimdi Japonya sıraları kaybetti, Çin'e devretti. Ve baktığınızda da düşmeye devam ediyor. Ama Çin,
Mesela doksandan bu yana bizdeki tablo daha müspet mi? Daha mı olumlu?
bizdeki tablo daha da olumlu. Hmm. Çünkü bizdeki tablo baktığınızda ciddi yatırım aldık. O dönemlerde belki işte bin dokuz yüz elli beşlerde başlıyor Türkiye'deki otomotiv yatırımları. O dönemlerden sonra özellikle doksanlarda Japon firmaları da biliyorsunuz Türkiye'de yatırım yaptı. Özellikle iki tane Japon firmasının büyük yatırımını görüyoruz. Bir tanesi Adapazarı'nda, bir tanesi İstanbul'da. Ve bu yatırımlar artarak devam edebilecek. Tabii en önemli adımlardan bir tanesi de bence bizim yerli aracımız.
Hmm.
Şimdi neden önemli? E, otomotiv dediğimiz batarya ile birlikte esasında yeni bir ekosistem. Bu ekosistemin içerisinde mobilite ekosisteminden bahsediyoruz. Yani nedir bu? Araçlar artık sırf design, sırf motor değil. Artık elektrikli araçları üretmek kolay. Ama bundan sonra en önemli adımlardan bir tanesi yazılım. Siz yazılımla birlikte mobilite ekosisteminin kapsayıcılığını arttırıyorsunuz. Şimdi otonom seviyeleri geliyor. Otonom bir, ikideyiz şu an. Bu otonom seviyeleri arttıkça artık araçlar şoförsüz bir şekilde yaşlıları, engellileri, çocukları bir noktadan bir noktaya götürebilecek. Bunu Amerika'da örneğini gördük.
Ülkemizde de görecek miyiz biz bunu?
Bence görebileceğiz. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Tabii burada bu bir yatırım meselesi. Hem belediyelerin hem de hükümetlerin bu konuya yatırım yapması.
Çin'de var herhalde şu an, değil mi?
Seviye olarak otonom ikideyiz şu an. Ama bunun otonom üç ve dört denemeleri yapılıyor. İşte Amerika'da geçen sene içerisinde gördük. Bir Amerikan üreticinin, üreticisinin bir robotaksi adımını gördük. Yani sürücüsüz taksi baktığınızda. Bunun farklı şirketlerde de Amerika'da görebiliyoruz. İşte Kaliforniya'da gene e, taksiyle mesela hizmet veriyor, e, sürücüsüz taksiyle. Mesela bunların hepsi e, ilginç gelişmeler ama benim özellikle söyleyeceğim konulardan bir tanesi e, otonom sürüşle birlikte mobilite ekosistemi daha farklı bir noktaya evrilecek. Yani bizim için daha önce dizayn anlamında çok zorlandığımız o içten yanmalı motorlar, biliyorsunuz motor hadisesi çok önemliydi. Artık elektrikli araçlarla birlikte çok daha kolay. Çok daha hızlı bir şekilde üretim yapabiliyorsunuz. Ama en önemli konulardan bir tanesi yazılım. Çünkü siz elinizdeki telefonla aracınıza hükmedebiliyorsunuz. Veya aracınıza bindiğinizde gideceğiniz yeri işaretliyorsunuz. Ee, aracın o ekranlarının tamamı sizi farklı noktalara farklı şekilde yönlendirebiliyor. Bu anlamda otomotiv ekosistemi bizi çok farklı noktalara götürecek. Ama Ben izleyicilerimizin de bilmesi açısından paylaşmak isterim. Burada bir egemenlik savaşı var otomotiv ekosisteminde. Yani Amerika bu anlamda buradaki ipleri kesinlikle bırakmak istemiyor. Hatta biliyorsunuz işte elektrikli araçlara verilen teşvikleri geri çektiler. Avrupa, Avrupa Birliği Komisyonu stratejiden sorumlu başkanı dedi ki biz dedi eğer dedi Çin'e karşı bir koruyucu adım atmasaydık dedi on üç milyon kapasitemiz dokuz buçuk milyon adede düşecekti dedi. Bakın şimdi otomotiv ekosistemi dediğiniz esasında istihdam demek. Bütün ülkelerin savaşı bu anlamda bundan kaynaklı. Avrupa yaklaşık iki buçuk milyon kişiye otomotivde istihdam sağlıyor. Baktığınızda çok büyük bir rakamdan bahsediyoruz.
Önemli bir rakam.
Çok önemli. Dünya bu şekilde şekilleniyor. Ama özetle şunu söyleyebilirim. Amerika, Avrupa ve Çin arasında bir ekosistemde bir kayma var. Çin burada daha kuvvetlendiğini görüyoruz. Ee, hem ekosistemi şekillendirme, batarya ekosistemi, teknolojiler, işte sizler de izliyorsunuz. Artık o noktalara geldik ki bin kilometre üzerindeki menzillerden bahsediyoruz. Artık şarjın, aracı şarj etmenin problem olmadığı, katı hal bataryalarıyla yani lityumdan işte bahsettiğimiz o Grönland'de çıkarılacak olan e, kritik ham maddelerle geliştirecek olan bataryalarda katı hal bataryalarına geçişte belki on dakikada şarj edebileceğiz araçlarımızı. bin bin iki yüz kilometrelik e, menzillere ulaşabileceğiz ve çok farklı bir noktaya gidebileceğimizi ben düşünüyorum.
Aslında bu bahsettiğiniz ülkelerden Türkiye e, sıyrılıp e, ziyadesiyle başarılı bir konuma gelebilir bu sektörde benim anladığım.
Ben kesinlikle inanıyorum.
Çünkü kritik minerallere de sahibiz.
Evet.
Ülkemiz bu anlamda oldukça zengin.
Doğru.
Bir de işin diplomasi trafiği de bence önemli. Yani Amerikan Başkanı Donald Trump Çin'e parmak sallarken, Avrupa'ya tehditler savururken, Latin Amerika ülkelerine benden çaldınız, orası benim, burası benim, Kanada elli birinci eyalet olmalı derken Türkiye ile son dönemde güzel bir ilişkisi var.
Çok güzel bir ilişki var.
Sadece Amerika-Türkiye ilişkisi değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan Avrupa ile de temasları sık sık geliştiriyor. Dünyanın her noktasına ziyaretler gerçekleştiriyor.
Çok doğru.
Dünyanın her noktasındaki liderler Ankara'ya geliyor. Bu anlamda gerek yazılım, gerek teknoloji, gerekse sektörel anlamda baktığımızda bizim çok daha ileride olmamız kaçınılmaz.
E, kaçınılmaz dediğiniz gibi e, Avrupa ile ilişkilerin yakın olması, oraya lojistik anlamda yakınlığımız, Amerika ile ilişkiler ve Türkiye'nin burada dediğiniz gibi diplomasi tarafında yürüttüğü o sıcak ilişkinin bence e, biz meyvelerini alacağız diye ben düşünüyorum. Ama en önemli konulardan bir tanesi de tabii ki de burada verilen teşvikler. Bakın bunlar da çok önemli. Yani ülkemiz, yani işte e, duyuyorsunuz basından da hem kolaylıklar, yatırım kolaylıkları, işte istihdam tarafında vergi avantajları, bunlar olması gereken şeyler zaten ve e, tam da zamanında e, veriliyor.
Ne gibi teşvikler veriyoruz?
Önemli olan konulardan bir tanesi, özellikle onun altını çizmek isterim.
Ülkelerin bu anlamda yapacağı geleceğe ilişkin Ar Ge yatırımları. Bakın çok önemli.
Ar Ge önemli.
Çünkü bu otomotiv ekosistemi böyle kalmayacak. Hı hı. Yani şu an belki bizim gördüğümüz şu mevcutta kullandığımız elektrikli araçların tamamı belki iki sene sonra çok farklı bir boyuta dönecek. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Daha öncesinde cep telefonunda yaşadığımız konu. Nereden nereye geldik? Yani normal e, akıllı telefona geçişi düşünün. Normal içten yanmalı araçlardan akıllı araçlara geçişi düşünün. Yani bu e, farklı bir boyutta gidiyor. E, burada öncü olabilmek, marka yaratabilmek en önemli konulardan bir tanesi. Marka yatırımı hem Türkiye için önemli hem de ihracat için önemli.
Çok konu var aslında. Bu sene trend olacak otomotivler, global kanattaki e, gelişmelerin yansıması vesaire. E, yakın dönemde umarım sizi tekrar ağırlarız ve o konuları da konuşuruz.
Çok mutlu olurum.
Çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Koray Öztopçu bizlere eşlik etti. Otomotiv sektörünü ve son dönemde yaşanan jeopolitik risklerin sektör üzerindeki etkilerini konuştuk. Küresel kanada ilişkin bir değerlendirmeyle bültenimize nokta koyacağız.